Ağlattın işte bak, ağlattın.
Ağlar işte böyle.
Ağlama.
Ağlar işte böyle.
Yerde.
Kızım niye zahmet ettiniz kız? Niye böyle alıp alıp geliyorsunuz?
Kanara kuzu bayaklı
Olsun. Bak.
Yok kızım. Yok kızım, gel kızım.
donmuş da kanara kuzu.
Dur. Ne oldu kızım? Kim o ya? Kim gelmiş ya? Niye kanırlıyorsun ya? Tamam tamam, yok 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 yok. Ha, tamam aferin. Tamam tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Niye ikiye bir kanırlıyorsun?
Kameraman.
Bandajım gelmiş. Dur bandana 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 mı bandana mı? Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Yok yok kızım. Hadi kızım. Bismillah bismillah bismillah.
Dede sakladı
Hadi hadi kızım. Hadi.
Tamam.
Ana kim lan bu? Yiğit abisi.
Biraz
Yiğit abisi. Ana Yiğit abisi bir öp bakayım bir.
Bak gidersine bak.
Yanağından bir öp bakayım hadi. Yanağından bir öp bakayım.
Minnoş bu.
Aferin.
Büyük mü oluyor? Yapma ya.
Minnoş bu minnoş.
Yedirmez mi?
Minnoş tatlı bu.
Minnoş.
Minnoş.
Minnoş tatlı bu.
Minnoş bitti bu.
Bunu da şey
Bu ne biliyor musun?
O zaman da iyidir ya.
Çorum leblebisi biliyor musun sen bu?
Nasıl seviyor?
Biraz şöyle palazlandı mı o zaman yiyor işte.
Çorum çıtırı bu. Ya.
Çırın çıtırı.
Değil mi kızım?
Çorum çatılı diyor.
Değil mi kızım? Ya.
Cici kızı.
Cici kızım.
Cici kız.
Cici kız.
Cici kız. Kadarmıştı.
Neymiş o ya? He? Ne mi bu?
Ya çok sevdi.
Seni çok mu sevdin sen onu? He? Bu da seni çok sevdin ya.
Çok tatlı bak.
Sana bakıyor herhalde.
Çok tatlı.
Çok tatlı ya.
Sana bakıyor sana.
Şu da var da bu büyük geldi.
Bana mı bakıyor?
Seni annesini
Dedesine mi bakıyor?
Allah'ım yarabbim ya.
zannediyor seni.
Böyle vallahi.